Evet, günler sonra tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizi biliyorsunuz zaten, yani bilmeyen az bir arkadaşım kaldı diye düşünüyorum. Çünkü Instagram'dan takip edenler, Elif'i takip edenler hepinizin haberi var. En son video paylaştım. O gün yani hiçbir şey yoktu. Video paylaştım, videomu yükledim. Geç saatte amcamın yoğun bakıma alındığı ve entübe olduğu haberi geldi. Ee, daha önce ben sizlerden çok dua istedim. Allah her birinizden razı olsun. Zaten böyle durumlarda o kadar güzel dualar ediyorsunuz ki hakkınızı ödeyemem. Ama genel olarak öyleyiz. Hani hasta olan bütün arkadaşlarımıza bakın sabitleyin diye yazıyorlar. Ben görmeden yazanlar oluyor böyle. Allah razı olsun. Amcam için sizlerden dualar istemiştim. Benim amcam on yedi gün yoğun bakımda yattı. Çok ağır bir Covid geçirdi. Hatta ümit kesildi. İyi değil dendi. Ölümü beklendi ama kurtuldu. Kurban olduğum Allah ona yaşaması için ya da evlatlarıyla, sevdikleriyle vakit geçirmesi için beş ay verdi. beş ayın iki buçuk ayı falan çok iyiydi. Biz de gittik biliyorsunuz Mayıs ayında. O da bize gelecekti. Ev aldığımı falan biliyordu. Söz vermişti. Ablama da söz vermişti. Bana da söz vermişti. Ama nasip olmadı. Ee, Mayıs'ta biz gittiğimizde amcam o gün çok iyiydi. Ama böyle biraz böyle konuşurken tutukluk vardı amcamda. Hatta biz Elif ablam ben yürürken ablam söyledi. Yengemden yürüme indik. Annemleri kardeşim almıştı. Amcamda böyle bir şeylik vardı, fark ettin mi falan. Biz hani Covid'e bağladık. Çünkü çok ağır bir Covid geçirdiği için on yedi gün yani dile kolay yoğun bakımda. Meğersem e, o an belirtileri başlamış. Çünkü ondan bir on gün veya on beş gün sonra amcam kötüleşmeye başladı. Benim amcamın ilk konuşması zorlaştı. Konuşamamaya başladı.
Daha sonra eli tutmamaya başladı. Sağ elimiydi, sol elimi şimdi yanlış demeyeyim. Yürüyememeye başladı ve sonunda tamamen yatak yani yatalak oldu. Konuşamadım. Evet, çok çekmedi. İki buçuk ay gibi böyle sürekli yattı ama ne olursa olsun arkadaşlar, yatalak da olsa hiç kimse ölüme kıyılmıyor tabii ki de. Amcamızı kaybettik. O gün de nasıl oldu? Annemi biliyorsunuz hastaneye getireceğiz demiştik, böbreklerde sıkıntısı var diye. Ablam randevuyu aldı. Ben annemi aldım. Kardeşim getiremedi. Ben getirdim. Hastaneye gittik. E, zaten ben size söylemiştim birkaç vlog önce böyle çok sıkıntı var içimde diye. Gerçekten birkaç gün önce malum oldu ama ben Allah gecinden versin annemden korkuyordum. Hani amcam aklıma gelmedi, ne bileyim daha yani iyi gibiydi en azından, öyle diyeyim. Yataktaydı ama iyi gibiydi. Neyse, annemi hastaneye getireceğim gece ben erken yattım ama üçte bir kalktım. Yani şuramdaki sıkıntıyı size anlatamam. Allah'ım uyuyamıyorum. Kurban olduğum Allah diyorum. Yani bir şey olacak, bir şey duyacağım ama ne acaba? E, eşim de rahatsızdı biliyorsunuz. Amcam hani tamam entübe ya dedim amcama bir şey olacak, bana malum oldu ya da farklı yani bir şey. Bu ateşi anlatamam size hani. Neyse saat başı kalktım. Saat başı kalktım, böyle kötü kötü rüyalar gördüm ama hatırlamıyorum rüyaları. Annemi hastaneye getirdim. Dönüşte dedim anne bize gidelim. Kahvaltı yapalım. Ondan sonra geç saatte dedim sana gideriz. Bu arada babam anneme söylemiş amcamın entübe olduğunu. Biz söylememiştik. Neyse annemle güzel kahvaltımızı yaptık. Ben hazırlayana kadar annem şurada uzandı. Bir baktım kahvaltıdan sonra haber geldi. Amcamın vefat haberi geldi. Ben tabii annemin yanında ağlayamadım. Bana bir kal geldi. Doldum böyle, çok kötü oldum. Anneme belli etmemeye çalışıyorum ki ben o haberi veremezdim anneme. Annemin amcamla e, ilişkisi çok farklıydı. Şöyle farklıydı. Hani kimileri kayınlarıyla anlaşamaz. Öyle bir şey var. Ama amcam annemi çok severdi. Annem de amcamı çok severdi. Çünkü annemler yedi sene annem Rad'da ya da altı sene tam hatırlamıyorum. Rad'da T T K lojmanlarında babaannem, işte halalarım, amcalarım hep beraber yaşamışlar. Benim dedem annem de görmemiş. Erken vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. O yüzden diyor ki o daha askere gitmemişti. Biz ona askerlik yaptırdık. Sonra evlendirdik diyor. Her gün annemi arardı inanın. Her gün. Nasılsın yenge? Abim dışarı çıkmasın yenge. Bak abim sigarayı bıraksın yenge. Ama yani kader, abi dururken kardeş gidiyor. Anne dururken evlat gidiyor. Gerçekten Rabbim sıralı ölüm versin diye boşa söylemiyorlar. Neyse haber geldi. Anneme dedim ki anne dedim İstanbul'da kuzenlerim falan var. Çünkü halam var. Cenazeye gelecekler. Öbür halam da İstanbul'dan yeni geldi. Oğlunun yanında kalıyor kışları. Eniştem de rahatsız. O da burada.
Anne dedim, hani amcam biliyorsun ağır dedim. Halbuki amcam öldü. Sana gidelim mi dedim, evi toparlayalım. Hani dedim olur ya ani bir haber gelir, gelen giden olur. Tamam kızım dedi, zaten nevresim falan da ütülemem gerekiyor dedi. Ama dua ediyor inşallah bir şey olmaz falan. Ben annemi aldım gittim. Hemen evi toparlamaya çalıştım, işte ütüleri yapmaya çalıştım. Ha pardon. Ha evet evet o gün ütüyü yaptım. Ablam geldi iş yerinden tabii izin aldı. Ee, ölüm izni de amcaya vermiyorlarmış. Senelik izninden kullandı ablam. Ablam gelince annem anladı. Tahsin'e mi bir şey oldu diye ağlamaya başladı. Dedik yok saçmalama, hayır dedi, benden saklıyorsunuz falan. Bu arada babamlar hastanedeler. Ben hiçbir yere gidemedim. Annemin yanından ayrılamadım. Neyse sonra dedi ablam. Evet amcam öldü anne dedi. Böyle işte arkadaşlar, kuzenlerim, amcamın iki kızı var. İkisi o kadar ağlıyorlar ki. Ya baba acısı hiçbir şeye benzemez. Yengem yine öyle. Halalarım, iki halam geldi. Hopa'daki halam gelemedi. Halalarımın ağlamasına zaten o cenaze aracı falan geldi ya o gün. Bir gün önceden hiç bahsetmiyorum zaten, küçük halam yıktı ortalığı. Cenaze aracı geldi. Ay halalarım çok kötüydü. Babam, babam söylene yani böyle saya saya ağlayamadı ama çok ağladı. Ölüm zor, gerçekten zor. Hani biliyorsunuz erkek bayan gibi olmuyor. Babam çok içine attı ama ağladığını çok gördüm babamın. Ee, şeyde özellikle e, camide cenazeyi beklerken babam bir ara baktım maskesini çıkarmış. Tabii gelen giden öpüyor. Gittim yanına, baba dedim maskeni tak. Neyse camiye on bir gibi gidildi. İşte öğlen namazında amcam defnedildi. Allah mekanını cennet eylesin. Ben iki teyzem öldü. İkisinin de cenazesine katılamadım. Yaren ufaktı ya çok uzaktım. Yani ikisine katılamadım. Hele Almanya'daki teyzem de tam o gün Batman'dan Yozgat'a eşyam çıktı. Biz arabayla giderken teyzemin vefat haberi gelmişti. O yüzden e, böyle diğer amcamı da görememiştim ben. Bu amcam bana o yüzden çok ağır geldi, ne yalan söyleyeyim. Ablam çıkma dedi. Mezarın başına kadar çıktım. Şey gözümden gitmiyor. Hiçbir şekilde zaten o sizin amcanız, yani sevdiğiniz, korkmuyorsunuz. Ee, orada durdum. O tahtaları böyle diziyorlar ya, böyle gözümü kapattım. iki üç gün o hiç gözümün önünden gitmedi. Neyse işte arkadaşlar, Kur'an okundu. Şimdi Allah kısmet ederse kuzenlerimle iletişim halindeyiz. Salı günü Kur'an okunacak. Bakalım tavuklu pilav mı yapılır, başka türlü bir şey mi yapılır? Yani vay ölene diye boşa demiyorlar. Evet, kalan çok acı çekiyor. Gerçekten hani Allah sabrını veriyor. Ama ölen gidiyor yani ya. Ne bileyim, acı ya, acı, çok acı. Öyle arkadaşlar, hepimizin bugünleri var. Rabbim gecinden versin. Rabbim hiç kimsenin annesini babasını sevdiklerini içinde bizi de yataklara düşürmesin. Kurban olduğum Allah sağlıkla yaşamayı nasip etsin her birimize.
Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Hepimiz, her canlı ölümü tadacak. Bundan kaçış yok zaten. Ama dediğim gibi yani ölüm, yani ne bileyim o an mesela ben özellikle birkaç gündür böyle hani ne bileyim insan çok etkileniyor ya. Ne kadar boş şeyler için üzülüyoruz diyorum. Ne kadar boş şeyler için birbirimizi kırıyoruz. Gerek var mı bunlara? Yok. Ama unutuyoruz. İnsanız çünkü unutuyoruz. Tekrar hayatımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. O acı burada kalıyor, evet. Çünkü en sevdiklerini kaybeden insanlar var. Yine kalkıp hayatlarına bir şekilde devam etmek zorundalar. Kurban olduğum Allah sabrını vermese hiç kimse dayanamaz zaten. Öyle işte arkadaşlar. Yani amcamı kaybettik. Yapacak bir şey yok. Dualarınız için şimdiden Allah razı olsun. Zaten Instagram'dan, YouTube'dan toplulukta paylaşmıştım ama görmeyenler hala var. Yeşimcim neredesin diye yazan arkadaşlar var. Tek tek asla dönemedim. Dua eden, amcama rahmet dileyen, Fatiha okuyan, Yasin okuyan herkesten Allah bin kere razı olsun. Rabbim bütün ölmüşlerimizin mekanlarını cennet eylesin. Yani şuradaki ateş evet azalıyor. İlk günkü gibi olmuyor. İlk günkü gibi olsa hiç kimse dayanamaz yani. Hiç kimse. Bir de ben artık çok ağladık, üzüldük, ondan mı bilmiyorum. Ee, üç gün şu sol gözümün ağrısını çektim. Bugün birazcık daha iyiyim. Ablam da çok kötü bir grip oldu. Boğazları da acıyor. Yalan yok, korktuk Covid mi oldu diye ama çok şükür hani ateş falan yok. İster istemez hani sarıldık. Uzaktan akrabalarımız geldi. Bu arada e, İstanbul'da benim kuzenlerim var. İki tane halamın kızı, ablalarım oradalar. Onlar geldiler. Cenazeden sonra onları aldık. Annemi görmek istediler. Biz annemi cenazeye getirmedik. İnşallah yedisine getireceğiz. Annem dayanamazdı çünkü. Zaten yengem, amcamın eşi sakın getirmeyin dedi. O direkt zaten Sümer abla çok üzülecek dedi. Tahsin'i çok severdi dedi. Öyle yani arkadaşlar. Yani hepimizin dediğim gibi bugünleri var. Allah gecinden versin. Kurban olduğum Allah sıralı ölüm versin. Allah kimseyi evladıyla, sevdikleriyle sınamasın. Sözün bittiği yer ama hayat devam ediyor. Yani her şeye devam etmek zorundayız maalesef ki. Öyle arkadaşlar. Bu videomun önüne amcamlardaki görüntüleri ekleyeceğim. Zaten onları böyle izleyip izleyip ağladım. Zor. İnşallah güzel günlerde, güzel haberlerle buluşmak dileğiyle diyorum. Kaldığımız yerden hayatımıza devam etmeye çalışacağız mecbur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Allah'ım hepinize, her birimize sağlıklı, uzun uzun sevdiklerimizle güzel ömürler nasip etsin. Amcacığımın da mekanı cennet olsun.